Arkadaşlar Metaverse'ü ne kadar iyi tanıyorsunuz ya da ne kadar fazla duydunuz? Ben size söyleyeyim. Metaverse geleceğin projesi ve gelecekte kripto paraları mutlaka kullanmak zorunda olacak bir proje ve bununla ilgili de e, biliyorsunuz yani ChatGPT kendine WorldCoin çıkardı. İşte Facebook kendine bir coin çıkaracak. İşte Zuckerberg kendine Meta ile ilgili bir coin çıkaracak. Coin piyasası coin piyasası alevlenerek devam edecek. Metaverse ile ilgili bir şey duyduğunuzda Metaverse coinlerinin beş x on x yapacağını bilin. Yani Metaverse bizim duyumumuz şu şekilde. Bu kanıtlı belgeli bir duyum değildir. Haberdir. Olursa olur, olmazsa olmaz. iki bin yirmi dördün Kasım ayında Metaverse'ün lansmanının yapılacağı söyleniyor. Metaverse'ün beta, yani Metaverse'ün beta versiyonunun çıkacağı söyleniyor. Metaverse ile ilgili iki bin yirmi dört Kasım ayı söyleniyor. Kasım ayı. iki bin yirmi dört Kasım ayı söyleniyor. Tabi verdiğimiz tarihler şirketin e, işte habercilere verdiği bilgidir. Amerika'dan alınan bir bilgi. Ne kadar doğru? Bunu e, Kasım ayında göreceğiz. iki bin yirmi dört Kasım ayında göreceğiz. Metaverse ile ilgili benim e, yani açıkça söylediğim şey, kripto paralarda Metaverse'ün, Metaverse'ün ayrı bir yeri var. Şimdi insanlar e, şöyle düşünebilir. İşte bugün Metaverse coinleri dediğimiz ama yarına Metaverse ile ilgili hiçbir şekilde kalmayacak coinleri e, yatırım aracı olarak görebilir. Ama benim size tavsiyem coinleri iyi araştırın. Metaverse ile ilgili e, en gerekli şey, bakın Metaverse olsun olmasın, yapsın yapılsın, satsın satılsın, en gerekli şey. Türkiye'de mi iş kuracaksın? Bak, Türkiye'de mi iş kuracaksın? Amerika'da mı iş kuracaksın? Avrupa'da mı iş kuracaksın? Kuracağınız iş V R gözlükleriyle ilgili olsun. Çünkü Metaverse V R gözlüklerini e, inanılmaz derecede pazara sunacak. Bunu, bununla birlikte size ne söylemek istiyorum? Ne söylemek istiyorum biliyor musunuz? Eğer Metaverse'ün gelmesiyle birlikte bir coin tutunup yukarıya doğru çıkacaksa o coin V R'la alakalı olmalıdır. Bu kadar net, bu kadar sade bir şekilde söyleyebiliyorum. Çünkü başkası yok. Başkası yok. Bir de yatırım yapacağınız şirketi iyi araştırmanız gerekiyor. Eğer bir e, V R şirketi ise bu, bu, buna yatırım yapabilirsiniz. Ama Amerikalı bir V R şirketi ise buna kesinlikle yatırım yapabilirsiniz. Şimdi V R biliyorsunuz, yani Samsung çıkarıyor, Huawei çıkarıyor. Şu anda V R gözlükleri revaçta, herkes çıkartabiliyor. Ama kripto parasını kim çıkartıyor?
Kripto paraya işte yatırım yapılacak mı? Bakın yatırımcı şuna bakacak. Diyecek ki işte Metaverse geliyor. Hisse senedi bazında konuşuyorum bu arada. Amerikan hisse senetleri bazında konuşuyorum. Ee, Türkiye'de bildiğim bir firma yok. Olsa söylerdim zaten. V R gözlükleri çıktığı zaman, V R, işte Metaverse çıktığı zaman V R gözlüklerine talep patlayacak, doğru mu? Şimdi V R gözlüklerini yapan firmalara baktığınız zaman işte çok fazla firma göremiyorsunuz. Ve yatırımcı Metaverse'ü kripto parayla birleştirdiği zaman, V R gözlüklerinin satışından bir kar elde ettiği zaman, elde ettiği zaman ve bu karı gerçekten V R gözlüklerine fiziki satışından para kazanan bir ticari işletmeye para yatırmak istediği zaman bu işletme hem blockchain'den hem de Amerikan hisse senetlerinden kazanır. Söylediğim coin'i anladınız galiba. Bu coin'e yani e, bu coin'i anlamışsınızdır herhalde. Bu coin e, Amerika'da gözlük satan bir coin aslında. Coin kripto para birimi olarak da var. Ve tek kripto para birimi. V R'la ilgili tek kripto para birimi. Bu da e, size tavsiyem olsun. Yazılımcı arkadaşlar, çıkaracağınız kripto para birimi eğer geleceğe bakacaksa kesinlikle V R gözlükleriyle alakalı olmalı. Çünkü gözlük olmadan Metaverse'ü gerçekten göreceğimizi zannetmiyorum ki üç D bir görüntü alabilelim. İnsanlara anlatmak istediğimiz şey aslında bu. Bakın, yatırım yapmak şunu düşünmek değil. Yani gördüm işte yarın yapay zeka gelebilir. Aa, bu, ben bu yapay zeka coinlerinden alayım. Yapay zeka geldi geçti zaten. Yapay zeka ile ilgili ne gelecek ki daha? Gelecek şey Metaverse zaten. Yani yatırım yapacağınız şey Metaverse ile alakalı mantıklı bir şeyse gerçekten gireceğiniz coin'de yüz x yapabilir. Ama gerçekten gireceğiniz coin'in alt tabanı varsa, alt tabanında bir şirket varsa da bu, e, bu parayı yapabilir. Anlatmaya çalıştığım şey şu. Eğer bir şirket varsa V R'la ilgili ve Amerika'da yasal bir şirketse bu, hisse senedi de varsa Amerika'da, açılmışsa, hisse senedi de varsa, kripto paralarda da varsa bu e, kripto para birimi ya da şirketi, kripto para şirketi, V R şirketi, bu V R şirketleri inanılmaz şekilde değerlenecek Metaverse'den sonra. Bu arada Metaverse'e e, işte G P U sağlayan ya da Metaverse'e bir grafik sağlayan, bir grafik tasarımcı. Bakın N F T'leri ayrı tutuyorum. Çünkü N F T'lerin yeri çok ayrı. Çünkü N F T'ler değiştirilemez bir görsel üretiyorsunuz.
Ee, bunu değiştirilemez görsel ef-, görsel efekti, görsel değiştirilemez görseli sadece tabloya asabilirsiniz tablo olarak. Yani insan karakteri yaratmanın bir yolu değil N F T. Metaverse için uyarlanıyor ama N F T yapıldıktan sonra değiştirilemiyor. Yani siz kafanızdaki bir şapkayı değiştirip kırmızı bir şapka takamıyorsunuz. Yani siz bir karakter aldığınızda o karakterin profili bu şekilde görünüyorsa bu şekilde gösteremiyorsunuz profili. Çünkü o şekilde o. O, o resim o şekilde. O bir resim. O yüzden Metaverse'e göre çok fazla N F T akımına kapılmamanızı tavsiye ediyorum. Metaverse zaten Web üçün bir şeklidir. Bir Web üçün bir e, koludur Metaverse. Metaverse Web üç ile ilgilidir daha çok. Ama Metaverse geldiğinde takip edeceğiniz coinleri iyi seçmeniz gerekiyor. Ve yatırım yapmak istiyor. Şimdi benim Ahmet amcam yatırım yapmak istiyor. Diyor ki ya diyorum işte Metaverse ile ilgili bir e, haber çıktı ya Metaverse çıktı bilmem ne oldu. Ya ne yapacağız? Şimdi ne yapacağın çok belli. Şimdi Metaverse ne? Sanal bir evren. Sanal bir evrende sen görebilmek için önce gözlüğünü gözüne takacaksın abi. Gözlüğünü gözüne taktıktan sonra sen o sanal evrenin içinde misin? İçindesin. Ne alman gerekiyor? Sen o sanal evrende yaşayabilmek için? Ev ya da arsa. Şimdi Sandbox'ın sattığı arsalar gerçekten Metaverse evreninde mi olacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar bu arada bedava para dağıtan tek kanalız. BİTAY borsasından iki yüz lira dağıtıyoruz. Link aşağıda. Sadece kayıt oluyorsunuz. Telefon doğrulaması, e-mail doğrulaması. Ondan sonra yüz Bitay benden alıyorsunuz. yüz Bitay da Bitay Coin'den alıyorsunuz. Bu kadar. Aşağıdaki linke tıklayın. Bitay'a kayıt olun. yüz Bitay benden alın. bir liraya denk geliyor ortalama Bitay'ın tanesi. yüz Bitay da çark çevirince çıkıyor. iki yüz Bitay. iki yüz lira dağıtan tek kanalız. beş yüzden fazla kişiye dağıttık. Ee, bedava para olur mu demeyin. Bizim kripto sektöründe bu şöyle oluyor. Bu kripto para borsaları reklam yapamıyorlar. Çünkü Google Play dahil, YouTube dahil, TikTok dahil herkes kripto para reklamlarını engellemiş durumda. Niye olduğunu siz bir düşünün bakalım önce. Ondan sonra bunu konuşuruz. Engelliyorlar ve bizi, bizimle anlaşma yapmak zorunda kalıyorlar. Biz de bunu, bu parayı dağıtıyoruz abi. Dağıtıyoruz yani. Bedava iki yüz lira. Gir al. Sana trade yap, al oradan sat, onu yap, bunu yap demiyorum. iki yüz lira para var bedava aşağıdaki linkte. Gir BİTAY borsası da Türkiye'de, ara sor. Bu kadar. Türkiye'de bir borsa, ara sor. iki yüz lira bedava dağıtıyor. Onayından sonra da bankana falan çekebiliyorsun, kullanabiliyorsun. Bu kadar abi. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.